Evet arkadaşlar, selamünaleyküm herkese. Bugün biraz formatımızın dışına çıktım. Çünkü hoşuma gitti. Değişik bir şey buldum. Ya işte annelerimiz, hanımlarımız, anneannelerimiz, babaannelerimiz bu da zamanlarda biliyorsunuz kış ayındayız. Ee, zeytin kırıyor herkes şu dönemde. Ee, şimdi böyle bir makine yaptım ben arkadaşlar. Size de bir tavsiye edeyim dedim. E, baktım olmuyor. Çok uğraşıyorlar zeytin kırmayla. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken çok basit. Şöyle kalınlıkta bir tane tahta. Ondan sonra kenarlarına ben pimapen plastiğinden koydum ama siz de dilerseniz zaten şöyle çıkıyor. Kapaklı. Siz de dilerseniz eğer arkadaşlar aynısını buraya tahta koyabilirsiniz. Şurayı biraz çukur yapıyoruz. Zeytin şöyle oturması için. Onu da şimdi birazdan şey yapacağız. Bu da tokmağı arkadaşlar. İşte tokmak. Yani baktım bayağı bir sıkıntılı oluyor öbür türlü. Mermerle ya da çekiciyle kırmak bayağı bir zor. Ama bu gayet sakin. Bu tahtanın burasını siz de lütfen sarın arkadaşlar. Bu şekilde ya da nasıl sararsanız eğer, ben bu şekilde sardım. Çünkü öbür türlü parmakları yara yapıyor. E malum yardım etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi. Evet, bir kıralım. İşte görüyorsunuz bu kadar. Yani gayet güzel. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle biraz pratik. O yüzden dediğim gibi bunu görünce baktım herkes de zeytin alıyor. E biz de her sene tabii ki gerek anneannem olsun, annem olsun, herkes eş dost zeytin kırıyor. Sonra afiyetle yeniyor. Ama tabii ki böyle bir pratik bir şey varken görüyorsunuz hiç zedeleme yok. Size paylaşayım dedim arkadaşlar. Annelerinize, anneanne, babaannenize, hanımınıza bunu tavsiye edebilirsiniz. Gerçekten lezzetli de oluyor sonra. Görüyorsunuz işte gayet rahat. Şöyle devam edelim. Tabii o sizde kalmış bir şey. Ne isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle göstereyim. Şöyle kırdık. Şurada da toplayabilirsiniz. Evet, gayet rahat kırılıyor arkadaşlar. Siz de umarım görüyorsunuz işte. Umarım kendiniz de yaparsınız bunu. Gayet kolay bulunabilir, kolay yapılabilir ve zeytini de çok zedelemeden gayet pratik. İşte gördüğünüz gibi evde de herkesin yapabileceği gayet rahat bir kırma makinesi. Evet, tekrar göstereyim. Şöyle bir tahtaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Şunları şöyle bir kenarda suyumuz var zaten, suya atıyoruz.
Evet, siz de yardım eden kardeşlerim, annenize, anneannenize, babaannenize, hanımınıza şöyle bir pratik bir şey yapabilirsiniz. Hatta şöyle yan yana koyayım. Evet, gördüğünüz gibi, hatta şöyle bir yan çevireyim burada kamerayı. Görüyorsunuz arkadaşlar, gayet rahat bir makina. İşte herkesin, şöyle diyeyim. Tabii şuna da dikkat edin, parmağınızı kesmeyecek şekilde. Yani şurası önemli değil. Evet, görüyorsunuz tıraşlı. Şöyle hemen bu makinamız, burasını delmeyi unutmayın arkadaşlar, biraz oyun. Bu da çekicimiz. Aynen bu şekilde. Şöyle. Çok kolay yapımı var. Ve ondan sonra artık afiyet şeker olsun diyelim. Evet arkadaşlar, birkaç tane daha kaldı. Onları da kırayım. Ondan sonra burada çekimimizi sonlandıralım. Çok da fazla şey yapayım artık. Gerisi size kalmış. Kırma zeytin makinesi evde yapılan, kendi yapabileceğiniz, rahat, uygun ve bedava yapabileceğiniz, şöyle koyalım. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, hatta şöyle de yapabiliriz son olarak. Evet. Evde zeytin kırma makinesi kendi yapımınız arkadaşlar. Pratik. Zeytine zarar vermeyen güzel bir makine. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu da dediğim gibi benim yapı, biliyorsunuz otobüs simülatör oyunlarını genelde çektiğim için bu seferlik bunu tam lazım olduğu zamanda çekmek istedim, size paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar. Onun için inşallah afiyetle yersiniz arkadaşlar kırdığınız bu zeytinleri. Şimdiden bu kadar söyleyeceklerim. Afiyet şeker olsun. Yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.